Gördüğünüz üzere Rooms'tan bırakıyorsunuz.
Bazı şeyleri kodla almadım ama bazılarını arayarak buldum.
Valla ben almayacağım mı? Abi Dala 60 geliyor. Yo, fake ses geldi.
Arkadaşlar şimdi buraya geldiğiniz zaman bakın böyle bir şey.
Daha önceki Doors videolarımda, Doors Teori ve Gizemleri videomda bu oyunun, Doors'un alıntı olduğunu, yani hangi oyundan alıntılandığını söylemiştim.
Yaratıcı canlı falan. Karakterinizi
O da Rooms'tu. Doors bu güncellemede oyun içine Rooms oyununu eklemiş ve bu Rooms kaça kadar gidiyor?
şöyle bir şey gibi varsayın diyelim. Ya ne ya?
Bununla ilgili farklı bir video ve dünyada bilmiyorum yapan var mı?
Tamam, şu an bakın. Gördüğünüz böyle bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi bakın.
Bu başka bir videonun konusu diyerek Rooms'ta şimdi ilerlemeye devam ediyoruz.
Kodları size ben şimdi canlı canlı vereceğim.
Ve bir anda 9. kapıdan farklı bir kapıya ışınlıyoruz. 50. odaya geldik arkadaşlar.
Şimdi şöyle bildiğiniz kodları veriyorum arkadaşlar.
50. odadan sonra bu oyunda 50 ve 60 arasında ve daha sonrasında A60, 60'tan sonra ise A90 gelme şansı çok var.
Kodlarımız bakın şimdi
Yani bu canavarları şimdi göreceksiniz muhtemelen.
10 32 10 32 34 10 32 34 41
Run'a devam ediyoruz. Canavarlar geldiğinde size göstermeye devam edeceğim. 68. Özür.
Geliyor gibi.
Sağa geçtim.
41 481 481.
Oy! İlk A60'ımız 69.
Bu kodu yazdığınız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi saçımız geliyor.
odada çıktı. Hatta 68'de çıktı. 70'ten devam ediyoruz.
Saçımız geldi.
Size bir jumpscare'ı göstereceğim.
Şimdi diğer kodumuz da arkadaşlar.
Muhtemelen şimdilerde çıkar.
Şurada hemen 850 852
Çok fazla fake attı A60. Sonunda geldi. Geliyor. Bir A60 daha geliyor.
22 39
Çok hızlı. Çok hızlı. Bu rush'tan daha hızlı gibi sanki.
hız.
Ve ayrıca arkadaşlar 120. kapıdan sonra Squealy Face adlı bir yaratık var bu oyunda.
Şöyle kodumuzu yazdığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir bere geliyor.
Squealy Face geliyor ve Squealy Face'in özelliğini de söyleyeyim.
Bu beri ya bir dakika ya.
Ben kötü bir tecrübeyle deneyimledim.
Çabuk. Heh, tamam.
Size ileri kapıları açtırmıyor. Yani saklanmak için dolaplara gireceğinizde ileriye gidemiyorsunuz.
Arkadaşlar şimdi buradaki aldık.
Kapıyı açtırmanıza izin vermiyor. Yani kapıyı açmanıza izin vermiyor gelmesi gereken.
686 yazdık.
Mecbur geriye giderek kapıyı açmanız gerekiyor.
686 99 86
Öyle de bir bilgi. Umarım Squealy Face'i görürüz ama ölmeyiz. Saklanayım.
319. Bu kodu yazdığınız zaman gördüğünüz gibi asıl şapkamız gelmesi lazım. Nerede lan? Yanlış yazmadım ben. 686 işte 99 86 319.
İş Bankası grubu olarak e-ticaret ve e-ticaretini dijitalleştiriyoruz.
Hadi. Heh, tamam geldi arkadaşlar. Böyle bir şapkamız geliyor.
Burayı
Ondan sonra cima 117 117 arkadaşlar
Oyun arkadaşlar gittikçe
Geliyor geliyor. Sola gel abi. Sol tarafa, sol tarafa.
10 20
kararıyor bu arada. Yani odalar ilerledikçe özellikle 100'den sonra çok karanlık oluyor.
58.
O yüzden elimizde sınırsız bir flash var bizim.
Tamam. Bu kodu yazdığımız zaman ID hata mı?
Böyle şarjının çok çabuk gittiği ama sürekli doldurmanız, şarj etmeniz gereken bir flash var.
Nasıl ya? 1 1 gitti.
Oyunda bunu yaparken, sürekli şarj ederken bu tık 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 sesinden Canavarları duyamamak biraz üzüyor. 119. kapıya geldik ve etraf ne kadar karanlık görebiliyorsunuz. Ve daha da karanlık oluyor. Yani full karanlık olacak ileride.
Bu kod, arkadaşlar bu kod çalışmıyor.
120. Tamam.
Üst kodumuz çalışmıyor maalesef ki.
120. kapıyı geçtik.
Neyse ben size diğer kodu vereyim.
Artık Squealy Face de gelecek.
114 114
A90 daha hiç gelmedi 90'dan sonra. A60'ı gördük. Bayağı kez gördük. A90'ı görmedik.
361 361
Ve Squealy Face'i görmedik. Squealy Face zaten 120'den sonra geliyor. İnşallah ona yakalanmayız.
361 60 60 586 586.
Korkuyorum ondan. Çok cringe bir canavar çünkü. Geldi. Gördünüz arkadaşlar. Canavar mı geliyor? Evet.
Evet.
Evet, Squealy Face geliyor. Evet, bu Squealy Face. Talha öldü.
Mükemmel.
Talha.
Ya niye yanlış yazdım ben?
Talha. Talha'nın itemleri alalım şuradan hemen. Her şeyini top. Talha dans ediyorsun.
114 114 30 36
Niye dans ediyorsun Talha? Talha dans ediyor arkadaşlar. Mutlu herhalde. Güzel. Bir tane vitaminini aldık Talha'nın. Bizi tek bıraktı.
36
128'den devam ediyorum.
160
Mum bu oyunda da işe yarıyor. 130'a geldim.
160 586.
Squealy Face'e yanmadık yine. Squealy Face çıktığında zaten bir dur işareti var ekranda.
Bunu yazdığınız zaman arkadaşlar böyle ağzınıza tatlı bir emzik geliyor.
Yani duruyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Şimdi 900, bir dakika yanlış yazdım.
Durmazsanız deneyin de görün bakalım.
987
Durmazsanız ne oluyor?
50, bir dakika 50 87, ya yanlış yazdım.
133.
87 963. O da yazdığımızda altımıza pantolon geliyor.
140.
Arkadaşlar ben size şunu öneriyorum. Bakın buradan gelin böyle.
Uuu, hem A90 geldi. Allah'tan dolabın içindeyken geldi.
Bakın arkadaşlar buraya geliyorsunuz.
Hem de A60 geldi aynı anda.
Buraya bakın.
Şarj edelim.
Benim size önerdiğim bu kombinde kesinlikle şunu takın ya. Nerede o ya? Nerede oğlum?
A150 diye bir yaratık var mı? Bilmiyorum.
Neyse ben de orada kaydetmiştim arkadaşlar.
150.
Yani böyle kaydettiğiniz zaman böyle bir karakteriniz ortaya çıkıyor.
Bir şey geliyor abi.
Geliyor da saklanacak yerim yok.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar olsun.
Öldüm. Abi saklanacak dolap yoktu odada.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın gençler. Bay bay.